Aren Haber'den hepinize merhabalar. Van'da iki bin on dokuz yılında örgüt üyeliği iddiasıyla Tuşba Belediye Meclis Üyeliği görevinden uzaklaştırılan H D P'li İsmet Tan görevine iade edildi. Van Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından iki bin on dokuz yılında hakkında örgüt üyeliği iddiasıyla soruşturma açıldıktan sonra görevinden uzaklaştırılan Van'ın Tuşba Belediyesi Halkların Demokratik Partisi Meclis Üyesi İsmet Tan görevine iade edildi. Savcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında kovuşturmaya yer olmadığı gerekçesiyle takipsizlik kararı verildi. Karar sonrası Tan meclis üyeliği görevine iade edildi. Tan görevden uzaklaştırma kararının ardından yürütmeyi durdurma ve hak ihlali gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. A Y M'nin başvuru hakkında kabul edilmezlik kararı sonrası iç hukuk yolları tükendiği için Tan seçme ve seçilme hakkının ihlali gerekçesiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. AİHM süreci ise devam ediyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.